İyi günler arkadaşlar. Alper ben. Podcast'lerimizin ikincisindeyiz. Bu bölümde amacım size hem kendimi hem de biraz kariyerimden bahsetmek istiyorum. Kısa bir C V gibi düşünebilirsiniz. Kimdir Alper? Eğer bir insanı çok kısaca bir iki satırda böyle özetli, özetlenmez tabii de özetlerseniz mesela Alper kimdir? Basitçe işte siyah saçlı, hafif hatta kıraç alıyor şimdi. Ee, erkek, tıp, tıp doktoru, evli, iki çocuk sahibi, yabancı İngilizce olan bir kişi yani olur ya bazen böyle kariyer özetleri olur. Bu şekilde bir satırda hatta iki satırda tanımlayabilirsiniz ama tabii bunun arkasında elli yıllık bir yaşanmışlık var bir şekilde. Hani çocukluğunuzdan, doğduğunuzdan andan itibaren. Ee, bu kadar basit değil tabii. Ben biraz daha size bir on on beş dakikada sizden kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, bu benim için özellikle podcast işte özellikle bunu en başa koydum. Çünkü muhatabınızı bilmeniz benim için önemli. Fakültede ben öğrencilerimle ilk tanıştığım zaman ilk derste mesela biz ikinci ve tıp fakültesi ikinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü sınıfta ders veriyoruz. İlk derste öğrencileri zaten sizi tanıyorlar. Hani diyorlar ki Alper Hoca geldi. Hani en azından bir ön kabulleri var. Hani bu kişi burada bir akademisyen, yani bize ders anlatacak vesaire. Belki önceden de duyuyorlar hani kim olduğunuzu ya da biliyorlar ya da önceden tanışmış oluyorsunuz. Ee, önden bir e, avantajınız oluyor. Bir ön kabulü, bir ön e, şeyle nasıl derler, bir kariyer yaptığınızı düşündükleri için bir ön, e, e, bir ön e, kabulle, yani ön kabulle değil, ön kabulle e, tanışıyorsunuz. Bu bir avantaj bir açıdan ve daha sonrasında siz e, bu e, hoca öğrenci ilişkiniz devam ediyor ve e, üzerine yeni şeyler ekliyorsunuz tabii zamanla. Sizi daha detaylı tanıdıkça ama tabii podcast'in bir dezavantajı şu. Bir, yani ben podcast'i dediğim gibi hani sadece öğrencilerimize anlatmak için değil, onlara zaten bazı şeyler e, sohbetlerimiz oluyor, benzer sohbetlerimiz oluyor. Başka gençlere de ulaşmak. Onların beni o yüzden hani beni tanımayan kişilere kısaca kendimi özetlemek istiyorum. Fakültemizdeki öğrenciler dediğim gibi beni bir şekilde e, iki yıl boyunca derslerimiz içinde tanıyorlar. E, bahsediyoruz, konuşuyoruz, deneyimlerimizi aktarıyoruz ki bence hani hocaların en önemli şeylerinden e, bir tanesi de bu. Yani deneyimlerinizi aktarmak, sadece bilgi aktarmak değil. E, öyle bir şansım var. E, <laughs> fakültedeki öğrencilerimize e, muhatap olurken ama sizler beni tanımıyorsunuz. İlk kez dinleyen arkadaşlar, hiç tanımayan kişiler. O yüzden Alper kimdir? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Alper kimdir? Ben Eskişehirliyim. Es, es, e, aslen ailem, annem ve babam Kırım Türklerinden, Kırım Tatarları da diyorlar. Yani hafif böyle çekik gözüm var. O yüzden ikonum zaten böyle çekik gözlü bir çubuk adam tarzında. <laughs> Tanıyanlar hemen tebessümle şey yapıyorlar. Hani hatta tebessüm ediyorlar diyeyim. Hani diyorlar tamam bu tam sana uygun diyorlar. Maalesef doğum sırasında bir sorunlar oluyor. Zor, do, zor bir doğum oluyor. Bunun sonucunda beynimde biraz hasar oluşuyor ve ben engelli olarak doğuyorum. Yani ayaklarımda biraz engel var. Her ne kadar kendi başıma hani durabilsem de e, maalesef engelli bir bireyim. Yani bu da tabii ki yani hayatınızı etkiliyor gayri ihtiyari. Hani araba sürmenizden günlük hayatınıza bazı şey yapmanıza veya spor yapmanıza kadar hayatınızı etkileyen bir süreç.
Bu şekilde doğdum. Annem, babam ziraat mühendisi, annem ilkokul öğretmeni. Sağ olsunlar bana yani er, Eskişehir merkezde olduğumuz için de eğitim imkanları da sağladılar. İngilizce kursuna gidebildim, üniversite için e, üniversite hazırlık kurslarına gidebildim. Yani dedim ki bunlar bir avantajdı. Ben de bu avantajı iyi değerlendirdim. Bir şekilde çalıştım. Yani bu avantajı kullandık. O yüzden bu imkanları verdiği için onlara da özellikle teşekkür ediyorum. Yani kolay şeyler değil. Herkes bu imkana sahip olamayabilir. Bunun farkında olmak lazım aslında. Bu şansı iyi değerlendirdim. Ee, üniversite sınavına girdim. Bizim zamanımızda Ö S S ve Ö Y S şeklinde iki basamaklı sınav vardı. Yani kendimizce girdik. Denemelerde belli bir puan alıyorduk. Girdim bir baktım yüzde bire girmişim. Yüzde bir yani korkunç, en yüksek seviyede gözüküyorsunuz. O zaman yüzdelik dilim gözüküyor. Ee, babamla birbirimize baktık. Dedim ki babam ziraat mühendisi ama sonuçta rehberlik hizmetinden, o zaman rehberlik hizmeti diye bir şey de yok zaten. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz derken babam bir mühendis arkadaşına danıştık. Üniversitede çocukları, ok, üniversitede çocukları okuyan bir arkadaşına. O da mühendis bildiğim kadarıyla. O dönem dedi ki o bir oğlu ODTÜ'de okuyormuş mühendislikte. Bir oğlu da, ikisi de oğlandı galiba, erkek. Ee, bir tanesi de Hacettepe Tıp İngilizce'de okuyormuş. Rehberlik şu, şu kadardı bizde. Dedi ki nereye yazarsan yaz İngilizce yaz. <laughs> Biz de tamam o zaman dedik. Her şeyi İngilizce yazalım. Ve ben önce yedi tane mühendislik yazdım. Daha sonra tıp yazdım iki tane. Ki ben kendim aslında feni ve biyolojiyi seven bir öğrenciyim. Yani fen, kimya, fiziği seven bir öğrenciyim. Yani biyolojiyi de özellikle seviyorum. Ama tabii tıp fakültesi kolay bir yer değil. altı sene okuyorsunuz vesaire. Ee, o belki bana zor geldi. yedi tane mühendislik yazdım İngilizce. Daha sonrasında iki tane tıp yazdım. Ama sonunda Cerrahpaşa İngilizce tıbbı kazandım ki şu anda bildiğim kadarıyla en yüksek puan, e, puanlı tıp fakülteleri arasında geçiyor. Hala yani o zaman da nasıl kazandığımızı anlamadık tabii. Biz gençlik haliyle aa dedik kazandık gittik. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce kazandım. Hani orada güzel arkadaşımız oldu. Çok özel insanlarla tanıştım. Yani küçük bir fakülteydi. Yani şey olarak bölümdü. Ee, orada hala arkadaşlıklarımız, arkadaşlıklarımız devam ediyor. Görüşüyoruz. Yani bunlar bana avantaj sağladı. Gittim. Bir sene hazırlık okudum. Ki ben lisede dediğim gibi İngilizce kurslarına gitmiştim. Kendimi geliştirme çabasındaydım. Ama e, orada hazırlığa kaldım. Hani geçemedim oradaki sınavı. Ama e, İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce, e, İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden hocaların desteğiyle bir yıl çok güzel İngilizce hazırlığı aldım. Alt, alt kısmı altı sene tıp okudum. yedi sene okudum. Yani hiç sınıfta kalmadan <laughs> diyeyim yani. Düşünün insanlar beş yılda falan çift anadal okuyorlar. Yani mühendisliklerde vesaire hani birleştirerek vesaire ortak dersler üzerinden <laughs> hiç sınıfta kalmadan yedi sene üniversite eğitimi aldım. Bunlar bana çok şey kattı tabii ki. Onu ayrıca detayları konuşuruz. Daha sonrasında tıpta uzmanlık sınavına girdik. Tıpta uzmanlık sınavı hani bilmeyen için bahsedeyim. Tıp fakültesi mezunlarının, yani çoğunluğu tıp fakültesi mezunlarının katıldığı, hani bir tıp bir, uzmanlık için mücadele ettikleri, yarıştıkları bir sınav. Buna giriyorsunuz. Rakipler dişli. Herkes tıp fakültesi mezunu zaten. Dolayısıyla hani bu sınava girdim. Bir şekilde e, ikinci girişimde başarılı oldum. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde Çapa diye geçer. Orada tıbbi mikrobiyoloji uzmanlığı hakkı kazandım. Ve orada da mikrobiyoloji eğitimi aldım.
Yani mikrobiyoloji uzmanı, tıbbi mikrobiyoloji uzmanı oldum. E, laboratuvarda çalışıyorum. Maalesef hani engelimden dolayı belki istesem de bazı bölümleri yapamazdım. Örnek vereyim cerrahi vesaire ama e, tıbbi mikrobiyoloji uzmanlığı kazandım. E, uzmanlık eğitimi aldım. Orada da güzel bir eğitim aldım düşünüyorum. Detaylı, şeyli, hani çok özel insanlarla yine orada tanıştım. Bunlar bence güzel deneyimler. Hala görüştüğümüz hocalarımız var. Yani tabii herkesle sürekli görüşemiyorsunuz. İletişim kopuyor belki ama benim için güzel deneyimlerdi. Yaklaşık İstanbul'da on beş yıl yaşadım. Yani dediğim gibi yani bir Eskişehir'den İstanbul'a geldiğiniz zaman tabii ki farklı bir dünyaya giriyorsunuz. on beş yılda yaşadık. Daha sonrasında bir hocam teklifiyle Ankara'da Refik Saydam Hıfzıssıhha Merkezi'ne geçtim. Yani hocamız önerdi. Dedi İngilizce biliyorsun. Yani yetiştirilebilir insan. Ankara, Ankara Sağlık Bakanlığı'na bağlı Ankara Refik Saydam Hıfzıssıhha Merkezi'ne gittim. Bu merkezi ne özelliği var arkadaşlar? Burası nasıl diyeyim size ulusal e, e, referans laboratuvar. Yani bütün testlerin doğrulanması veya hatta bazı, bazı testler sadece orada yapıldığı bir kamu kuruluşu referans laboratuvar. Yani önemli bir laboratuvar. E, hocamız dedi ki Alper dedi işte gel e, İngilizce biliyorsun, şey yapıyorsun. Hani bana önerdi. Ben de yani kabul ettim. Yani heyecan duydum. Bu benim için güzel bir deneyimlerdi. Orada e, duymuşsunuzdur. Kırım Kongo laboratuvarında çalıştım. Yani laboratuvarı duymuşsunuzdur. Kırım Kongo hastalığını duymuşsunuzdur. Detaylı bahsederim daha sonrasında. Da, tüberküloz laboratuvarında çalıştım. Yani verem kabaca. Artı gıda mikrobiyoloji laboratuvarında çalıştım. Yani gıda yoluyla insanın hastalık yapan mikroorganizmaların, gıda zehirlenmeleri vesaire olduğu laboratuvarda çalıştım. Bunlar benim için çok özel deneyimlerdi. Normal klasik tıbbi mikrobiyoloji uzmanlığında almadığınız eğitimleri aldım. Ve bu deneyimlerimi şu anda fakültede, tıp fakültesindeki öğrencilerimle paylaşıyorum. Ha, bu benim için kazanç. Yani en direkt yoldan öğrencilerim için de bir kazanç. Çünkü dediğim gibi yani bence akademisyenlik bir yandan deneyiminizi paylaşmak. Yani çünkü teorik bilgiler tamam kitapta yazıyor zaten. Hani onu hatta şu anda internete yükleyin, yapay zeka yükleyin. Size oradaki textbook'un aynısını e, ses kaydı olarak alabilirsiniz. Seslerini <laughs> dinleyebilirsiniz. Yani orada hocaya belki ihtiyaç yok eğer notlar okunacaksa. Bu benim tabii şahsi görüşüm. Daha sonrasında e, akademi, daha sonra bu deneyimden sonra yeteneklerim, yani daha doğrusu heyecanım benim bir şeyler anlatmak üzerine, yabancı dilim de var. Dedim bir akademisyen olayım, hani üniversitelerde hocalık yapayım düşüncesine kapıldım. O sonuçta şu anda olduğum fakültede bir kadro açılmıştı. Oraya başvurdum ve o, o, o süreçten beri de başvurum kabul edildi. Burada e, tıbbi mikrobiyoloji anlatıyorum öğrencilerimize. Onlara deneyimlerimi aktarıyorum. Ha, bunlar benim ha, kabaca, yani bundan da çok mutluyum. Hatta dedim ya bazen değişik yerlere geliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim size, kariyeriniz yolunda siz bazı şey istiyorsunuz ama sınavlar sizi farklı yöne yönlendirebiliyor. Mesela Üniversite sınavında yedi tane mühendislik yazdım. <laughs> Fenci olmama rağmen, sayısal yani biyoloji sevmeme rağmen ki, e, tıp fakültesine geldim. Daha sonra uzmanlık sınavında örnek vereyim. Başka bir branş yazdım. Kendim daha kolay olduğunu düşündüğüm için ya da kendimce daha yüksek puan, daha iyi olacağını düşündüğüm için. Ama gelin görün ki yine biyoloji sevdiğim için mikrobiyolojiye geldim. Yani sevdiğim için demeyeyim de e, şansıma mikrobiyolojiye geldim. Ve şu anda yani sevdiğim işi yaptığım için de mutlu bir kariyerdeyim. E, kendimi o yüzden şanslı görüyorum. Bazen hani istediğiniz her zaman birebir olmuyor. Bazen farklı yönlere gidebiliyorsunuz. Yani kendi tercihlerinizden farklı yerlere gidebiliyorsunuz ama benim son, mutlu son gibi oldu diyeyim. En azından uzmanlık olarak, mesleğim olarak ve şu anda da akademisyen olarak da e, halimden memnunum. Yani öğrencilerimle bir şey paylaşmaktan, onların geri dönüşü almaktan dolayı mutluyum. E, bu hani kariyer yolu, kısa C V'm bu şekilde arkadaşlar. Yani herkesin farklı hikayeleri vardır. Belki ileriki podcastlerde farklı noktalara değinirim. Ben kabaca dediğim gibi net konuşan bir insanım. Bilimsel ve net veriler benim için önemli. Onlar üzerinden konuşurum. Yani podcast'te de bunlardan bahsedeceğim. Benim hayat, genel özel hayatımda da yani doğru veriler ve netlik önemlidir. Yani doğru ifade edilmesini e, isterim. Anlaşılabilir olmasını isterim. Belki dediğim gibi belki bilimsel vizyondan veya karakterle ilgili olabilir. Seviyorum bunu. Çok fazla bir şey iddia etmem. Yani mesela klasik, yani bazen ülkemizde olur ya, herkes bir şey bildiğini iddia eder derler. Onun gibi mesela bir şey biliyorsam söylerim. Kendi fikrimi ifade ediyorsam da doğru gibi söylemem. Derim ki bence böyle. Hani çünkü herkes bir şey söylüyor. Bence diyor ama kimse bence demiyor aslında. Doğruymuş gibi söylüyor onu. Yani doğru olduğunu iddia ediyor ama altı, altı boş belki. Mesela bu tarzları sevmiyorum. O yüzden sizlerle görüşürken, konuşurken, podcast yaparken hani kendi görüşlerimde bence böyle diyeceğim. Hani ben böyle düşünüyorum, böyle şeklinde hani bunu vurgulayacağım. Yani çünkü kimse zaten ben bunu biliyorum, sen de bunu kabul et demek bence yanlış yani. Ters geliyor bana. Hayata pozitif bakmaya çalışıyorum. İnsanlara pozitif yaklaşmaya çalışıyorum. Hani önden biliyorsunuz bazen negatif düşündüğünüz zaman karşıdaki insana, hatta önceden bir şeyler duymuşsanız mesela kişi hakkında direkt negatif giriyorsunuz. O ilişki ya da o şey e, e, nasıl derler? Enerji geçişi olmuyor. İletişim kuramıyorsunuz. O yüzden pozitif bakmaya çalışırım. Farklı bakmaya çalışırım. Hani özellikle bu bilimsel e, araştırmalarda, makalelerde ya da hayat vizyonunda önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes bir tarafa bakarken sizin bir tarafa farklı bakmanız hem sizin özel hayatınızda hem de bilimsel noktalarda size fikir veriyor, orijinallik veriyor. Hatta o zaman daha çok belki zevk alıyorsunuz. Herkes, e, hani ben bu, bu noktadayım. Yani şahsen yani farklı bakmaya çalışıyorum hayata. Peki bakarsanız Alper ne değildir? Yani maalesef çok sosyal kitap okuyabilen bir insan değilim. Yani e, okuyorum ama daha çok bilimsel şeyler ilgimi çekiyor. Dolayısıyla hani böyle onları da ihtiyaca binaen parça parça mesela ilgili yerleri okuyorum. E, kendimi bilgi, bilgimi tazeliyorum. İnternetten veya hani basılı noktalarda, basılı mecra konusunda, makaleler konusunda.
E, maalesef sosyal kitap konusunda kötüyüm. Yani hem ilgi alanımdan dolayı da belki değil. O yüzden hani sizler de e, bu podcastlerde sosyal noktada girdiğim zaman kendi fikrimi ve deneyimi paylaşacağım. Yani çok böyle okumuş olmadığım için çok bir şey aktarmam şey değil ama bahaneyle hatta bir, daha dün bir hocamla görüşüyorduk. Bana bazı kaynaklar önerdi. Bir bahaneye de o, o sosyal kitapları da okumayı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi yani o yüzden felsefe gibi konularda çok iyi değilim. Ee, bilimsel kaynaklar okuyorum. Sanatçı yorum da çok fazla yok maalesef kendi özelimde. Hani e, belki yetenek olmadığı için, belki e, eğitimden dolayı fırsat bulamadığım için hani her şeye bahaneler açık. Ama e, sanatçı yönüm çok fazla değil ve engelimden dolayı da biraz da spor tarafında yok. Yani çok ilerleyemedik. <laughs> O da biraz e, benim dezavantajım. Evet arkadaşlar, kısaca Alper böyle hani ne değildir, ne yapamıyor, ne edemiyor onu paylaşmak isterim. Net birisiyim. Yani öğrenciler beni tanıyorlar zaten. Kendimce hani bir öğrencilerimiz arasında, sınıflar arasında bir dengeyi sağlama, şeyli nasıl derler size, objektif olmaya çalışıyorum. E, kabaca Alper bu. Alper kim derseniz karşınızdaki muhatap bu. Detayları zaten sonraki podcastlerimizde de e, anlatacağız. Çok daha deneyim, dedim, deneyimlerin sürecinde yani bu sadece özet kısmı. Den-, diğer deneyimlerde görüşeceğiz. E, sonraki bölümde de insan olmak nedir? Yani hem sizden bahsetmek burada, hani şunu ben dedim burada, biraz da sizden bahsetmek. İnsan olmak nedir? Biraz daha genel bakmaya çalışacağım. Kendimi de katarak. Sonraki podcast'te de bunu paylaşmak istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.